Kızım, dur kızım yok bir şey. Ne Kerem'i kızım, ne Kerem'i?
Kerem, Kerem öldü. Öldü ana.
Ne, ne, ne?
Kerem.
Hayat, iyi misin kızım, nasılsın?
An Sıraç abim Kerem'i vurdu.
Siraç.
Baba.
Eve gitti.
Ha, çok oldu mu?
Yo yo az önce çıktı.
Tamam. Sağ ol doktor.
Sen de sağ ol.
Oğlum.
Duydun ne diyor? Siraç vurmuş o çocuğu. Oğlum katil olmuş.
İsmail.
Cennet. Bu kız ne diyor?
Bilmiyorum İsmail, bilmiyorum.
Baba ne yapacağız?
Ya oğlum hele bir dur. İşin aslı astarı bir anlaşılsın.
Cennet. Sakın ağzınızdan bir şey kaçırmayın ha. Hayata da söyle. Oldu.
Tamam İsmail, tamam.
Ah Siraç oğlum ne yaptın sen, ne yaptın? Ne yaptın?
Geldim, geldim.
Zeliha nerede ana?
Yukarıda odada.
Bak ana, hadi babamı geçtim. Sen nasıl izin verdin kızın kilitlenmesine?
Babam beni dinledi mi ki oğlum?
Ana, bak Zeliha artık kocaman kız. Onuru var, gururu var. Öyle hayvan gibi kapıların arkasına kilitlemek. Ya senin gönlün nasıl razı oldu ana?
Sıraç,
Sen ne diyorsun oğlum? Babanı tanımıyor musun? Önünde durdum. Savurdu beni. Öldürürüm dedi. Öldürürüm. Ne yapaydım? Sen bana gönül koyacağını, hayatın peşine düşmeyip de bacına sahip çıkaydın ya.
Anam. Ah be anam. Ah be anam.